Merhabalar, hoş geldiniz. Enerjiniz daim olsun, güzelliklere vesile olsun. Hadi bakalım, burada güzel bir kum enerjisinde yeniden buluştuk. Kumun enerjisi bize neler anlatıyor? Hemen yoruma geçelim. Öncelikle şu anki para, iş ve özellikle yeni hayatınız size göre daha sıkıntılı. Bir taraftan parasal alanınıza kadar ulaşmış, kendinizi kaygıyla hissettiğiniz bir durum var. Bu kaygıdan çıkamadığınızı görüyorum. Özellikle üst üste gelmiş bazı olaylar bu kaygınızın artmasına vesile olmakta. Uzun zamandır dönüşmesini beklediğiniz ya da dönüş yapmasını beklediğiniz bir konuda içinizden e, belki de çok uzun süredir imkansız diye düşündüğünüz bir konuda çok güzel bir destek alacaksınız. Bir taraftan kumun enerjisi diyor ki bu insanın hayatında birçok haksızlık oldu. Birçok sefer kendisini e, bu haksızlıkların içerisinde buldu ve mücadele etmek zorunda kaldı. İşte bu mücadele etmek zorunda kaldığınız koşulları tamamen dönüştürmeye çabalayacaksınız. Özellikle de bir kadının yardımıyla hayatınızda çok büyük bir değişim rüzgarı olacak. Özellikle bu aralar kadınlardan bolca destek alabilirsiniz. Diğer taraftan erkeklerle, erillerle ilgili bazı konularda e, yıldızınız bir türlü barışmıyor. Yani istiyorsunuz, hayal ediyorsunuz, maalesef ki olmuyor, olumsuza dönüşüyor ve e, bu konuda sıkıldığınızı, yorulduğunuzu görüyorum. Bir müddet e, boyunca kendinizi inzivaya çekmiş olabilirsiniz. Çok güvendiğiniz birinden maalesef ki çok olumsuz ve negatif bir destek, e, köstek gelmiş hatta. E, bunu çok kabullenebilir bir durumda da değilmişsiniz. Aslında gözünüzü kapattığınızda kendiniz için bu kadar zaman ben çaba gösterdim, benim için sanki ciddi düşünmüyor, alay ediyor gibi bir hisse kapılmış olabilirsiniz. Bu insanın size anlatmadığı bazı sırları var. Birine çok güvenmişsiniz, uzun süre bakmışsınız ki bu insanın sanki arkasında başka bir insan çıkmış. Ve bu insanın da sizinle ilgili fikirlerinde aslında size olan ihtiyacı var. Size karşı duygusu var ama bir anda bu insanın bu sevgisi, merhameti maalesef ki buz gibi durmuş. Buz gibi bir soğum, soğumuş. Yani bir şeyler maalesef ki olması gerekenden daha fazla e, olabilirmiş.
E, fakat çabalama tarafında bu kişi maalesef ki bunu bilerek yapmıyor, bunu söyleyebilirim. Bir taraftan ailenizin içinde küslükler var, kızgınlıklar var. Üzerinize sanki ölü toprağa serpilmiş. Herkes bir ufak depresyonun içinde geçiyor ama kimse kimsenin yanından, yöresinden geçmek istemiyor. Özellikle de herkesin birbirini suçladığı bir konu var. Bir anlaşmazlık ailenize bir rüzgar gibi gelmiş oturmuş. Ee, ne kadar düzeltmek isteseniz de tersine olaylar gelişiyor. Bugün özellikle kumumu pembe ve mavi şeklinde yaptım. Hem eril hem e, dişil e, enerjide gelsin diye. Özellikle e, erillerin sizinle ilgili fikirlerinde sabitli, e, sabitlemiş oldukları bir fikir var. E, bir yandan size böyle imrenirken bir yandan da zarar veriyor. Yani erillerden yana çok fazla yüzünüzün güldüğünü söyleyemem. E, isminin içerisinde S harfi, Samsun'un S'si olan bir kişiden çok güzel bir e, cümle duyacaksınız. Bu sizi çok sevindirecek. A harfi biriyle parasal konuları konuşacaksınız. Konuşacağınız konulardan sonra bir miktar elinize para gelme durumu var. Ama onu ön, öncesinde ise e, sanki iki kişinin arasındaki bir takım e, mukavemetler, bir takım e, ihlaller, bir takım mobbingler konuşulacak. Bu kişinin size anlatmaya e, çalıştığı şeyi lütfen uzun anlayın, uzun dinleyin. Çünkü çok önemli konulardan bahsedecek diyebiliriz. E, bu arada böyle şansınızın durduğu yerlerde tekrar yeniden atraksiyona geçiyorsunuz. Tam şansınızı ele alacaksınız ki arkasından başka bir şey çıkmış. Kapanan bir yol var. Bu yolu açmaya çalışıyorsunuz ve açmaya çalıştıkça içinizden e, hani o imkansızlık denilen derecedeyken bile yine de elinizde olsa birçok şeyi aslında feda etmeye hazırsınız. Fakat şu insanın burada döktüğü bir gözyaşı var. Size ise tam tersi Nemrut birisi gibi duruyor. Bu insana diyorsunuz ki ben de alıp veremediği ne var, niye böyle yapıyor? Bu insan aslında sizden e, çok fazla beklenti içerisinde, olmadıkça da kızgınlık ve kırgınlık içerisinde e, bu öfke ve soğuma hissiyle devam etmekte. Şurada bir dost diye gördüğünüz bir grup kadın var. Fikirleriyle, cümleleriyle, davranışlarıyla hayatınıza çoğu zaman etki etmişler. Fakat şurada da baktığımızda şu anda e, yani aman her şeyin iyi olsun derken aslında birçok şeyinizin kötü olma sebepleri bu ikisi. Bunun içinde iki kişi var. İki kişi sizin hayatınızı adeta e, şu anki istemediğiniz noktaya taşımış bulunmakta. Gözüyle, sözüyle, nazarıyla, fesatlığı ile, böyle sinsiliğiyle çok güvenip çok da destek olmuş olabilirsiniz. Fakat şu anki olanlar sizin e, tamamen hak ettiğinizin dışında çok daha farklı şeyler e, de yapmış olabilirler.
Burada sanki eğitime dayalı bazı konular var. Özellikle e, sizin eğit- hanenizde eğitimle ilgili gelişmelerde e, bir takım karmaşık hisler varsa içinizde olmayacak gibi bir fırsat kapısı açılacak bir yerden e, bu eğitimle ilgili gelişmeler yerine oturacak, rayına oturacak. Sandığınız kadar korkulacak, olumsuzluk duyulacak bir konu olmadığını göreceksiniz. Bir yerde de artık içinizden böyle bir ferahlayıp keyifle olmasına dair de niyet ettiğiniz bir konu kısa sürede gerçekleşecek. Bakın böyle konularda ve dileklerde her zaman ne diyoruz? Ee, güzel çalışmalar söz konusu. Özellikle e, sayı sekansları ile beraber e, bunu satın aldığınız anda biliyorsunuz, e, özellikle de rica etmiştiniz, maillerden dönüşler oldu e, ve web sitemden de satış yaptığım sitede Şans Taşım Z K Store'da. E, bunu nasıl kullanacağınız, bu bizim biliyorsunuz ki şans dilek e, ritüel mumumuz. Bir ritüel de diyebilirsiniz ya da dilek niyet e, çalışması da diyebilirsiniz. Hangisi tercihinizse. E, bu mumlar oluşturulurken sayı sekanslarıyla oluşturuluyor. O günün tarihi, yıldız, gezegen saatinde astrolojik tamamen çalışmalarla, diğer taraftan bazı mantralar, e, bazı esma-i hüsnalar ve doğal taşlarla kozmik bir dilek mumu haline getiriliyor. Özelliğinden bir tanesi de biliyorsunuz ki soya wax mumundan yapıyoruz. Ee, özellikle çok talep gören e, çeşitlerimizden bir tanesi de biliyorsunuz hem bereket için var, hem aşk için var. Ee, hem de e, hane içerisinde negatif alanı temizleyici üç çeşit mumumuz var. Özellikle de e, bu tarz kapalı kısmetler ve blokajlarınızın açılması için e, yirmi bir gün boyunca özel sayı sekansıyla mumunuzu her gün bir saat yaktığınızda ilk gün sadece sayı kodlarını söylüyorsunuz. Arkasından yirmi bir gün boyunca bir saat mumunuzu yakıp aynı köşede olması. Orada da size verilen e, o sayı sekanslarını tekrar ediyor olmanız, niyetinizi de yazarak çalışma yapıyor olmanız yanında bu mumun enerjisiyle aktifleşiyor. E, ve yıldız düşüklüğü gibi, blokajlar gibi çalışmalarda da e, büyük oranda, büyük ölçüde rahatlama, ferahlama ve düzelmeler gösteriyor. Ee, ve özellikle içerisindeki doğal olarak yine e, bazı özel bitkiler kullanılıyor. Mumunuz yandıkça zaten ilk açtığınızda o mis gibi kokudan e, hem de aynı anda etrafınıza, evinizdeki, ofisinizdeki tüm negatif alanlara dair bu mum sizin için enerji alanınızı temizliyor olacak. Üzerinize günlük olarak bile gelen blokajlara karşı koruma çemberi oluşturuyor olacak. Ve aynı anda da bolluk, bereket ve şans ve huzur gibi çalışmalar için var. E, aşağıda linkini bırakıyor olacağım. E, web sitemin e, özellikle isteyenler, talep edenler olmuştu. E, bir saat yakmanız yeterli oluyor. İşte bu biraz önce bahsettiğimiz blokaj halleri içinde yine e, özel e, mumlardan destek alabilirsiniz. Özellikle çalışmalarda bu yönde kurulmuş oluyor. Ve şu anki özellikle bu çalışmaların yapıldığı noktalarda sizin mumun ve sayı sekansları ile beraber satın alım aynı anda itibaren bu enerji sizinle kozmik olarak frekanslanıyor. Enerjinizi yükselttiği gibi bahsettiğim gibi dilek ve niyetleriniz için de mumlarla çalışmalar yapabilirsiniz. Ve dişil eril özellikle renkli kumumu seçmemdeki niyette özellikle ilahi adalet istediğiniz bir konuda önünüzde insanların yarısı sizi destekliyor, yarısı belge kaçırıyor ya da bir takım işleri gizlilikle yapıyor, yapıyorlar ve şurada sanki ufak bir ihanet ya da kandırılma, e, aldatılma, dolandırılma gibi bir konu var. Bir çember içerisine alınmışsınız. Etrafınızda güvenebileceğiniz kişilerin azaldığını gördüğünüz bir konuda gözünüzü açmak zorunda kalacaksınız. Size uyarıda bulunan bir özellikle yakınınızın e, bu konularla ilgili bilgisi olup sizden sakladığını da göreceksiniz. Evet, bu özellikle evli olarak dinliyorsanız, e, evli bir e, takipçimseniz, burada ilişkinizde eşle beraber olan ilişkide e, bir takım fırsatları kaçırmışsınız. Sanki birçok şeyi anlatıp dinlemek istemişsiniz. Yani ilişkisi olan, birlikte yaşayan ya da evli olan e, kişiler için şu anda burada çiftler arasında diyor e, bir takım izdiham, e, sen ben konuları, senin yaptıkların benim yaptıklarım konuları, e, sen yaptın ben yapmadım, benim yaptıklarımı sen görmedin tarzı bir tartışma, bir ikilem arasında e, ilişki biraz böyle uç noktaya gelmiş olabilir. E, burada özellikle e, çok daha böyle karanlıkta kalmış konuları biraz masaya yatıracaksınız. Lakin e, geçmişte unutamadığınız bir şeyi sürekli öne getiriyor olmanız, temcit pilavı gibi ısıtıp ısıtıp öne koyuyor olmanız bu konudaki zorlukları ve sıkıntıları daha çok yukarı çekmenize, daha çok sıkıntılarla veya ilişkiyi biraz dibe çekmeye yönelik olduğunu söyleyebilirim. Özellikle yetişkin çocuklarınız varsa onlarla ilgili bazı konularda bir yol ayrımından yeniden bir araya gelme ya da konuşma ya da toparlanmayı deneyeceksiniz. Bir deniz yıldızı var. Yani e, bir takım şanssızlıklar, olumsuzluklar gidecek. Korkmayın, rahat olun, içinizi ferah bırakın. E, fakat bir konunun altında e, eşinizin aklını karıştıran ve değiştiren e, bir kişi var. E, bu e, partnerinize dair uzun süreli bir beraberlikse, ilişkinizde bir türlü adı konulamadığı ise işte bu onun aklındaki karmaşanın nedenleri olarak gözüküyor. Diğer taraftan ilişkisini evliliğe götürememiş ya da e, ciddiyete ulaştıramamış e, kişiler de var biliyorum. Onlar içinse Burada sana karşı diyor sevgimi ve duygularımı yıprattığını düşünüyorum ama senin de bana karşı önceki gibi olmadığını düşünüyorum diyor. Yani bir şeyler aranızda eski düzenini, eski duyusunu, eski dengesini kaybetmek üzere ve bu durumda da her iki taraf birbirine karşı anlamsız bir mücadele vermeye başlıyor. Ee, onun tarafında, çevresinde görüştüğü ya da görüşmeye çalıştığı insanlardan ee, yani siz artıya geçiriyorsanız sizinle övünüyor. Sizinle ilgili olumsuzluk yaşadığında ya da onlar böyle hissettiğinde, düşündüğünde sizden uzaklaşıyor. Biraz uydum akıl bir insan olduğunu söyleyebilirim. Özellikle bekar olarak dinliyorsak ya da bir ayrılık eşiğindeysek geriye dönük ilişkiler kapsamında bakın sizi düşünen birisi var. Fakat düşünse de e, bu kişinin size karşı olan içinde biriktirdiği, tuttuğu, size söylemek istediği bir şeyler var. E, bir tarafınız belki güvenmek ve inanmak, devam etmek istiyor. Diğer taraftansa karşı taraf öyle bir tabular koymuş, öyle bir e, restler çekmiş ki bu konuda ne yapacağınızı, nasıl ilerleyeceğinizi adeta şaşırmış durumdasınız. Bir yan e, kişiniz var. Aslında sizin fark etmediğiniz e, fakat size e, de tam tersi e, gönlünü veren de bir kişi de gözüküyor burada. E, o kişi de gizliden gizliye size karşı ilgi besliyor. Onunla da e, çok fazla duygusunu belli etmese de çok çevrenizde olduğunu da hissedeceksiniz bugünlerde. Özellikle ayrılıktan çıkıp karşınızdaki kişinin aklında neler var diye merak ediyorsanız e, o kadar güven duyuyor ki ne yaparsa yapsın mutlaka bir şekilde arkasından böyle gideceğinizi düşünüyor. Bir açacak detayı var. Yani e, her türlü ondan vazgeçmeyeceğinizi sanki beklediğinizden çok emin olduğu için bu kişiye biraz e, böyle mesafeler ve gözdağını çok verememişsiniz diye düşünüyor. Bu yüzden de bunun rahatlığıyla bunu çok ciddiye almadığını söyleyebilirim. Evet, bir pişmanlığı var. Ee, en azından bir helallik olsun alma niyetinde. Lakin çok fazla e, güveniyor yani her türlü onun hayatına girmeye çalışacağınızdan çok emin ya da onu bekleyeceğinizden çok emin bu kişi. Kaybetme korkusunu kolay kolay oluşturamamışsınız diyebilirim. Evet, para ve finansal kaynaklarla ilgili, iş ve çalışmayla ilgili iki yerde, iki farklı yerle görüşme ya da iki farklı insanla iletişim olacak. Birisi para kaynağınızı artırmak üzere, biri çalışma alanınızla ilgili bir verimlilik, bir güç kazanmanız için destek gelecek adeta. Hiç aklınızda olmayan bir şeyi bir anda hayata geçirebilir, bir anda bununla ilgili karar alıp Kendinizi böyle çok hızlı bir şekilde yeni bir çalışma düzenine ulaştırmak zorunda kalacaksınız. Hatta çok büyük bir eşya, çok büyük bir mülk olabilir bu. Bir anda çok büyük yatırım da yapacaksınız ama dediğim gibi önünüzde görünmez bir şeytan var. Bu şeytan neyse, kimse, her neyse lütfen onu bulun, fark edin ve auranızı, eterik ve fiziksel ve ruhsal bedeninize ulaşmış olan negatif yorgunluktan, e, kısmetinizi durduran, şansınızı, talihinizi ağırdan aldıran, sizi hatta hastalık ve ruhsal sağlığınızı, düşüncelerinizi dahi sıkıştıran bu etkiyi fark edin. Sizi kıskaca alan sadece bu çünkü. Diğer taraftansa özellikle e, haneye yakın iki insanın böyle mutlu haberini alacaksınız. E, bir kısa süreli e, bir yer değişimi olabilir. Siz bir yere gidecek olabilirsiniz. Bir tayin, bir atanma, e, bir iş değişimi, bir iş fırsatının karşınıza çıkması hanedeki bir kişiden dolayı. Böyle bir hareketlilik var ama onu da yapacakken önünüze küçük bir belge ya da bir kağıt çıkmış olabilir. Bunları tamamladıktan sonraki süreciniz daha hızlı olacak. Ee, bu, bu aralar böyle istediklerinizi yapamamışsınız, beklemişsiniz. Ee, yine de kendinize lütfen odaklanın, kendinizin merkezinde kalın. Çok çevrenin, etrafın söylemleriyle değil, biraz kalbinizin sesiyle gitmeye çalışın. Zihninizi çok karıştırmışlar. Herkesin sizden bir beklentisi var. Herkesin sizle ilgili bir isteği var. Fakat kendiniz olmakta zorlanıyorsunuz. Adeta bu siz değilsiniz. Epeydir de. Ee, çok da güzel aslında bir balığınız ve bir kuşunuz var. Haneye yakın zamanda parasal anlamda ufak bir rahatlama geliyor. Kısım kısım pay pay ödemelerinizle ilgili iki aya kadar bir rahatlık söz konusu olacak. Özellikle de e, bu on dört gün içerisinde sizin hayatınıza ışık tutacak olan insanlar, gizli kişiler ya da rehberler ya da gizli düşmanlıklar bu on dört gün içinde ortaya çıkacak. on dört günde her şeyin açık yüzünü göreceksiniz. İlişkiler, kariyer, para, gelişme, kendiniz, ruhunuz, kendinizi olduğunuz gibi hissetme gibi gelişmeleri de yine bu on dört gün içerisinde kararlaştırmış, yeni bir rota kendinize çizmiş olacaksınız. Bence hayatınıza dair en önemli rota bu olabilir. E, tabii ki benim e, buradaki gördüğüm bir konu ise e, ergenler ya da gençlerle ilgili e, konularda daha çok ya da sizin ergenlik ve gençliğinizden olan bir travmanızın bu yaşınıza kadar yaşattığı bir konu olabilir. Eğer ki siz yetişkin biriyseniz o travmaların bugünkü hayatınızdaki etkileri veya lanetleri, ahları, bedduaları olabilir. Bir geriye dönüp düşünün. Bunlarla ilgili üzerinizdeki bu e, şanssızlık diye tabir ettiğiniz konuların temel anahtarını burada bulacaksınız. E, ve bununla beraber bir e, hayırlı neticeniz de var. Yani size e, Geleceğimde ol diyecek ya da geleceğinde birlikte güvenle yürüyeceğiniz bazı yol arkadaşları geliyor. Çok da güven verecekler size. E, o konuda ise yeni bir çevre ya da yeni insanlar kitlesi söz konusu olacak. Kulak, burun ya da boğaz veya dişle ilgili bu üç problem ya da üçüyle beraber aynı anda hızlı bir sorun yaşamış olabilirsiniz. E, ya da yaşayacak olabilirsiniz. Bu konuda birine de güceneceksiniz. Sanki ilgilenmedi, bakmadı ya da e, de, de, geçmiş olsun demedi gibi lütfen tavrınızı, tepkinizi de hemen ortaya koymayın. Çünkü evet, ne dedik, bu on dört günlük süreçte dostunuz, düşmanınız, e, iyiniz, kötünüz yan yana belli olacak. Bir şeyler daha çok ortaya çıkmaya başlayacak. Siz bazı gerçekleri daha çok e, görmeye başlayacaksınız ya da gösterebileceksiniz. Çok çabalamışsınız, göz önünde olmuş olayları ispatlamaya çalışmışsınız, olmamış ama kendiliğinden bunlar ortaya çıkacak. Seyirci kalın, e, kendi olumlamanızı, enerji çalışmalarınızı lütfen yapın. Meditasyon, dua, Esma-i Hüsna, zikir, namaz, hangisi sizin için uygunsa yeter ki ruhunuzu lütfen boşlukta bırakmayın. Daha dengede kalmanın yolu budur. Ve bu güzel açılım için size hemen şans kartlarımdan da destek almak istiyorum. Şans kartlarımdan da yine biliyorsunuz ki web sitemde bunlar da kendi tasarımım. Kendinize yorumlamalar yapıyor. Evrenden mesajlar alıyor olacaksınız. Yin Yang, Leyla da Mecnun da içinde, insanın varoluşunda her ikisi de mevcut eril dişil enerjini dengeli diyor. Bakın zaten e, her zaman ne diyorum, bir fala bakmaya başladığımızda kartlar adeta birleşir ve onun sağlamasını yapar, doğrulamasını yapar. Evren mesajlarını peş peşe verir. Kumumuzu eril ve dişil dengesi için baktık. Erillerden yana bu aralar sorunlar ama dişillerden destekler alacaksınız. Kadın düşmanlarınız ortaya çıkabilir dedi. Ve bunlar daha önceki yaptığınız sırlar, e, olumsuzluklar, haksızlıklar, adil olmadığınız bir şey varsa ortaya çıkacak dedi. Bu kartta ne, de, ne diyerek başladı? Yin yang, yani iyi de kötü de içinde dedi. Leyla da Mecnun da senin içinde. Yani e, Leyla'sınız ya da Mecnun'sunuz, bir aşkın ya da bir küslüğün, uzun zamandır göremediğiniz, hasretini çektiğiniz bir şeylerin söz konusu olduğunu görüyorum. Ve her ikisi de mevcut. Kendine sor diyor, mutlu muyum? İstediğim hayatı yaşıyor muyum? Tüm soruların yanıtını e, bu eril dişil enerjini dengeledikten sonra bulabileceksin diyor. Bununla ilgili çalışmalar var biliyorsunuz, yapabilirsiniz. Sizin için ben de yapabilirim. Ve her şey yoluna girecek. Bir konuda gözünü karart, cesaretli ol. Macera perest tarafını ortaya çıkartma zamanın geldi. Çünkü sen macera perest tarafını ortaya <clears throat> çıkartırsan, çabuk pes ettiğin bir konuda yeniden bir konu ortaya çıkacak ve bir can suyu vereceksin bir konuya. Bir konu riskli gelecek sana. Cesur olduğun zaman yeniden bunu gerçekleştirme gücün olacak. Enerjinin ve zamanın olduğunu ve kainatın sana bunu gerçekleştirmen için yardımcı olduğunu da göreceksin diyor. Çok da güzel. Evet, bir kartımız daha. Ee, hemen bir kart daha buradan destekleyelim. Evet, umutsuzluğuna neden olan, affedemediğin bir kişi var. Bu kişiyi affedemediğin için içindeki öfke aslında seni yiyip bitirmiş durumda. Üzüntü, olumsuzluk, e, hakkında hayırlı olacak gelişmelerin bir anda önünden kaçması ve fırsatların maalesef ki zorlanması gibi konular çok fazla zor duruma düşürdü seni diyor. E, artık geçmişi bırakman gerekiyor, affetmen gerekeni affedip önüne bakman gerekiyor. İçinde beklenti oldukça, ukde kaldıkça bunu ileriye taşıyamadığını ve yorulduğunu görüyorsun. İçinde aydınlanmasını beklediğin bir insan var ama insanın aydınlanmasını engelleyense senin dıştaki yansıman, seni içindeki gerçek sen gibi tanımıyor. Yani farklı bir davranış sergilemiş ama onun da sana karşı e, ikinci bir hayatı var diyor, senden saklıyor. Ve içinden negatif duygular, koşulsuz sevgi var diyor. E, biliyorsunuz ki e, yeşil ve pembe kalp çakrasının renkleridir. E, fakat özellikle e, birisi koşulsuz sevgi, birisi koşullu sevginindir. Orada bile iki renk taşır e, çakra renklerinde. İşte bizim de enerjimizi burada dengelememiz gerektiğini niye hala tekrar eden bir kart geliyor. Koşulsuz sevgiyi önce kendini sevdikçe al. Sevgide al-ver dengeni artırmanın yolu öncelikle kendini sevmen diyor. Kendine kızdığın çok şeyler olmuş, çok sorunlar yaşamışsın. Kendini affedemediğin gibi kendine olan kızgınlıkların ya da kendini korumak için fazla egolu davrandığın bir konudan dolayı da farkına varmadan birini fena halde kırmışsın, incitmişsin. Fakat e, çok da haklıymışsınız bir yerde, çünkü fazlasıyla incinmişsiniz. Hayatınızın birçok alanında incitilmiş, kırılmışsınız. Bunu dış koruma kalkanınız olarak tutmuşsunuz ama gerçekten de hak etmeyen birine yapmışsınız. Lütfen onu da bulup böyle içinizden o helallikleri e, astral enerjilerle alın, kapanışları yapın, toparlanmaları yapın. Şimdi özellikle çok dua ettiğiniz, e, hayırlısıysa gelsin beni bulsun dediğiniz bir konuda ise dileğinizin olmasına da böyle yedili zamanlar var. E, ya da özellikle yedi, yedi, yedi dileklerim şimdi gerçek oluyor, şükürler olsun diyerek e, bu sayı sekanslarıyla da çalışabilirsiniz. Ya da bahsettiğimiz gibi sizin için hayırlıysa e, özellikle kozmik enerjili e, kodlanarak yapılmış özel tütsülerle, doğal taşlarla ve tamamen doğal soya wax'la El yapımı olarak hazırlanmıştır. Hepsinde elimin enerjisi var. O yüzden de enerjisine güvenerek ya da enerjisini sevdiğiniz kişilerden bu tarz alışverişlerinizi yapmanız sizin için daha hayırlı olacaktır. Enerji frekansınızın uyumlanması gibi, rezone olmanız gibi çalışmalarda çok önemlidir. Zeynep bin dokuz yüz seksen bir sıfır sıfır et gmail nokta com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Ee, özel bakımınız için sizin hayatınızda spesifik hikayenizde neler olmuş, neler olacak, nasıl yaklaşmalısınız, nelerden kaçınmalısınız, bunların detaylarını sizin enerji falınıza ya da kahve artı tarot hangisini seçerseniz özel bakımınızı yaparak devam edebiliriz. Çok teşekkür ediyorum. Videonun bu kısmına kadar benimle birlikte geldiğiniz için çok ama çok ama çok teşekkürler. Özellikle de abone olduğunuz için, videolarıma beğeni yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Alver dengesine uygun ilerleyip kolektife armağan olan bu bakımlarda sizin de bana katkı olmanızdan dolayı memnuniyetimi ve teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Çok seviyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.